Şu anda böyle bir noktadayım. Bu noktada arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar. Şöyle beton. Ben de bunun üzerine çıktım böyle daha iyi bir video çekmek için. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu şu anda bulunduğum nokta hemen hemen <clears throat> bu bölgenin, yani Şenkaya bölgesinin en yüksek noktalarından biridir. En yükseğini olduğunu iddia etmiyorum. Yalnız arkadaşlar burada Şenkaya bölgesinin hepsi hemen hemen görünüyor. Şimdi böyle koyun geldik. Burada bugün böyle buradan geçtik. Şimdi şöyle şu karşı dağlardan görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu taraf Karaurgan Çakırbaba yolu dedikleri bu taraftır. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru dönelim. Şöyle şu taraf Sarıkamış tarafı arkadaşlar. Bu taraf Selim. Döndükçe anlatıyorum. Arkadaşlar geçelim böyle. Şu taraf Göle. Kars tam şu tarafta düşüyor arkadaşlar. Şu ve allahu-ekber Dağı'nın tepesi o dağ. Onun altında hemen büyük çukur dedikleri büyük düzlük. Böyle geçiyorsunuz arkadaşlar. Şu taraf Göle'ye geçiyor. Tabi susuz şu tarafta düşüyor. Göle bu tarafta. Şöyle geçiyorsunuz. Artvin. Şavşat şu tarafta arkadaşlar. Şu taraf Artvin, Rize, Yusufeli, Rize bu şekilde arkadaşlar dönüyor geliyor. Şu anda böyle bir noktadayım. Bu noktada arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar. Şöyle beton. Ben de bunun üzerine çıktım böyle daha iyi bir video çekmek için. Arkadaşlar şöyle size bu güzel bir manzara sunmak istedim aslında bu videomda. Manzara böyle arkadaşlar. Yeniköy şu tarafta arkadaşlar. Sarıkamış Yeniköy. Hemen şu dağın ardı işte. Şu taraf arkadaşlar. Çubukla gösterdiğim taraf var ya, o tarafta. İşte insanlar arkadaşlar eskiden buralar çok kalabalıkmış. Yani buraların nüfusu galiba kışları çok sert geçtiği için, bir de biraz böyle büyük şehirlerden biraz uzak olduğu için insanlar biraz terk edip gitmişler buraları arkadaşlar.
Yani artık eskisi gibi kullanmıyorlar. Mesela eskiden hep biçiliyormuş bu dağlar. İşte bu görüyorsunuz diğer tarafta bir sürü haros dedikleri, eskiden hep tarla ekilen taşlar hep toplanmış, haros yapılmış. Bu şekildeymiş arkadaşlar. Artık insanlar terk etmiş. Tabii eskiden de yoklukmuş arkadaşlar. Yani insanlar terk etmiş diye insanları suçlamak değil. İnsanlar da artık biraz teknolojiyle para kazanıyor. Artık biraz daha rahat bir yaşam sürüyor. Hakkıdır da insanların arkadaşlar. Burada kışın bir kar yağar. Metrelerce yükseklikte yani insan bıkar gerçekten. O şey, o sürekli düşünsenize 4 ay 5 ay boyunca yollar açılmıyor. Bir dağın başında bir köy, elektrik gidiyor gelmiyor. Çok büyük sıkıntılar, çok büyük zahmetler. İnsanlar arkadaşlar bu şekilde buraları terk ediyorlar. Ben hatırlıyorum Erzurum'da bir yerde çobandım. Sene 2003'tü. O zaman kurbanlık tosun götürmüştük. Bir kar yağmıştı. Böyle var ya, soğuktan ellerimiz donuyordu ve suyu çeşmeden, çeşme de yoktu. Suyu dereden getiriyorduk, tosunlara veriyorduk. Ne zahmetli günlerdi ya. Getiriyorduk, veriyorduk arkadaşlar. Öyle donuyordu ellerimiz. Hava soğuk, buz gibi. Giriyorduk ahıra biraz ısınmak için. Sonra İstanbul'a gittik işte kurbana bir 20 gün, bir ay falan kala. Ya gittim, her taraf yeşillik. İlk defa o zaman İstanbul'u gördüm. Her taraf yeşillik, hava da öyle sıcak, öyle güzel. O ya dedim gerçekten de buralar insan yeri değil yani ha. Yani arkadaşlar insan yeri <laughs> değil derken yani kimse yanlış anlamasın. Gerçekten şartları çok zor yani insanı gerçekten çok zorlayan şartları var. Sosyal hayatı çok sınırlıdır arkadaşlar. Birkaç tane köyde bir iki arkadaşınız varsa budur. Gerçi artık internet var, şey var. Bunlar biraz daha yardımcı oluyor insanlara da. Sosyal hayatı sınırlı. Bir de arkadaşlar köydeki insanların sürekli hep birbiriyle bir çekişmesi, bir düşmanlığı vardır. Bu bitmez, tükenmez bir şeydir. Şehirde hiç komşunuz belki hiç selam vermezsiniz birbirinize, birbirinizi tanımazsınız ama buradaki insanlar köylerde sürekli arkadaşlar birbirini eleştirir, birbirini yer yani tabiri caizse. Bu yüzden biraz da insanlar buraları terk edip gidiyorlar. Burada birçok harabe dediğimiz yerler var. Ama iyi, aslında arkadaşlar buralar da yayla zaten yani. Mesela şu anda bile insan, yani küçük çocuk nasıl dayanabilsin bu soğuklarda buralarda? Bebek nasıl dayanabilsin? Yok yani mesela biz koyunumuzda falan gidiyoruz, böyle sıcak yerler buluyoruz. Ondan sonra orada biraz sobamızı yakıyoruz, ateş yakıyoruz. İşte çayımızdır, yemeğimizdir. Sonuçta iki kişinin, iki tane yetişkin insanın, sağlıklı insanın fazla ihtiyacı da olmaz öyle yani. Kendi ihtiyaçlarını da karşılayabilirler. Koyunculuk için arkadaşlar, hayvancılık için çok güzel yerler, çok güzel dağlar.
Çok geniş bir coğrafya. Çok geniş, büyük bir coğrafya. Her köyün elinde 30 bin, 40 bin dönüm merası var. Böyle güzel yerler yani arkadaşlar. Hayvancılık için gayet güzel. İklimi, otu da güzel. Yalnız kışın gerçekten de şartları çok zorluyor insanı. Şu derede Kürtçük köyü var arkadaşlar. Böyle. Beşu bu gece Beşu pek yorulmadı arkadaşlar. Burada bir kayanın altında bir koyun yatağı vardı. Oradaydık. Gayet güvenli bir yerdi. Öyle kaya üstü aynı kum gibiydi vallahi. Hiç kurt pek gelemedi zaten. Orada çok aşağı derede çok ağaç, orman orman saklanıp geliyor. Burada pek köpeklerimizi yoramadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte buralarda böyle. Eskiden arkadaşlar birçok köy varmış, yani çok harabat dedikleri birçok köy var. Bir dönemde arkadaşlar burası yaklaşık 90 yıl, 100 yıl gibi bir süre Rusların elinde kalıyor bu bölge. Ve onlar buraya ciddi bir şekilde yerleşkeler kuruyorlar. Ciddi bir tarım yapıyorlar. Ciddi bir yerleşke kuruyorlar. Yani demek buraya nüfus değişimi, artık nüfus yerleştiriyorlar. Nasıl oluyorsa yeni yeni köyler kuruyorlar. Tabi bu da 100 yıl sürüyor. Şimdi bizim de 100 yılımızdır. Bir sonraki 100 yıl ne olur bilmeyiz. Böyledir işte arkadaşlar. Kıymetli yerler yani, öyle değerli boş yerler değil. Tarım, hayvancılık için arkadaşlar mükemmel yerlerdir. Burada yayılan koyunun, kuzunun, tosunun, dananın, ineğin eti, sütü, peyniri bir başkadır yani. O hiçbir yere benzemez. O çiftlikten, bazen marketten biz de peynir alıyoruz. Yapmadık işte peynir bu sene. Peynir alıyoruz arkadaşlar. İnsan yemek istemiyor ya. Böyle vallahi bıçağı vurduğunuz anda böyle ağzınızın tadı kaçıyor yani. Biliyorsunuz ki tat yok onda. Buradaki peyniri arkadaşlar böyle daha bıçağı vurmadan ağzınızın suyu akıyor. <laughs> Bu kadar ciddi fark var. Yani o bıçağın böyle kayışından, bıçak böyle kayıyor ya peyniri keserken. Ondan hissediyor insan o peynirin kalitesini. Et arkadaşlar, etinin tadı çok mükemmeldir. Kokusu çok mükemmeldir. Bu da çok fark ediyor. Hayvan bile kokmuyor yani. Koyun, normalde koyunun biraz kokusu vardır koyun etinin. Bu da bile kokmuyor. Çünkü ahırlarda, kapalı ortamlarda değil, pis yerlerde değil. Baksanıza koyun arkadaşlar tertemiz. Evet arkadaşlar, size şöyle bir de manzara sunup kapatmak istiyorum. Ben susayım. Belki buraları iyi tanıyanlar, iyi bilenler vardır, gurbettedir şu anda. Onlar izler işte bu taraf bizim, bu taraf bizim köy, bu tarafta derler. Ben susuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Beşu. Beşu. Yorulmuşsun Beşu. Durumun nasıl? Beşu biraz yorulmuş, biraz yatıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beşu.